Elma, muz, çilek, portakal, hepsi tatlı, hepsi harika. Elma kırmızı, muz sarı, çilek kırmızı, portakal turuncu. Elma tatlı, muz yumuşak, çilek küçük, portakal büyük. Hepsi bir arada cıvıl cıvıl. Çocuklar sevinir, eğlenir hep mutluluk. Elma, muz, çilek, portakal, renkleriyle çok güzel her an. Tatlı tatlı hep bir arada, dostlukla dolu meyve şöleni. Salıncakta sallanırken, elde bir elma tatlı bir an. Muzla neşeyle hoplayıp zıplarken, çilek ve portakalla dans ederken. Elma dilimi, muz dilimi, çilek kokusu, sarı, turuncu, renkler cümbüşü, hepsi bir arada, oyuncaklar gibi renkli ve canlı. Elma, muz, çilek, portakal, renkleriyle çok güzel her an. Tatlı tatlı hep bir arada, dostlukla dolu meyve şöleni.